Değerli veliler, sevgili öğrenci arkadaşlarımız, hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Özellikle kovid on dokuz virüs salgınının ülkemizde başlamış olduğu ve ilerlediği bu günlerde dilimizin döndüğünce çektiğimiz, yayınladığımız videolarla yanınızda olmak istediğimizi söylemiştik. Defalarca video çekerken bahsetmiş olduğum nokta şu: ne internet ne YouTube, e, fenomeni olmak gibi bir gayemiz yok. Önemli olan noktada bizi takip eden üniversitedeki öğrencilerim, yine üniversite dışındaki kariyer rehberliği, tercih rehberliği, yirmi birinci yüzyılın kazanımları ve geleceğin meslekleri konusunda kendilerine sunum yaptığımız velilerimiz, öğrenci arkadaşlarımıza, bunlar liseden, e, üniversiteye geçiş sürecinde olanlar, ortaokuldan liseye geçiş sürecinde olan tüm öğrencilerimiz ve velilerimiz için bunu ortaya koymaya çalışıyoruz. Evet, gerçekten evde kalmak önemli. Dün akşam Sağlık Bakanımızın veya Cumhurbaşkanımızın yapmış olduğu açıklamalarda da bunun önemini bir kez daha ortaya konulduğunu görüyoruz. Lütfen, e, gerekli uyarılara dikkat edelim. Zaten televizyonlarla ve sosyal medyada bu konuyla ilgili ciddi değerlendirmeler yapıldı. Sabah bir arkadaşımızın Profesör Doktor Nevzat Tarhan'dan Mutluluk Reçetesi adı altında saymış olduğu otuz beş tane öneriyi dinledim. Gerçekten bu çok hoşuma gitti. Bunu okumuştuk ama öğrencilerimize aktarma noktasındaki zamanımız olmadı. Çünkü biliyorsunuz artık evlerimize kapanmış durumdayız. Kendimizi izole eder pozisyondayız. Ben, e, Profesör Doktor Nevzat Tarhan'dan mutluluk reçetesiyle ilgili bu ana başlıkları size aktarmak istiyorum. Velilerimiz ve öğrencilerimiz için değerli bir paylaşım noktası olacağını düşünüyorum. Nevzat Hoca, e, mutluluk reçetesinde birinci maddeden en son maddeye kadar saymış olduğu bazı öneriler var. İlk olarak bol su için, kahvaltıda çok, öğle yemeğinde orta, akşam yemeğinde az yiyin gibi bir önerisi var. Ağaçlarda ve bitkilerde yetişen yiyecekleri daha çok, fabrikalarda üretilen yiyecekleri daha az yiyin. Hiçbir şeyi içinize atmayın ki, e, biz bunda çok fazla aslında öğrencilerimize karşı karşıya kalıyoruz. Evet, o kendi sorunsal noktalarımızı içimize atmamız belki psikolojik olarak farklı etkileri de beraberinde getirebiliyor ve özellikle, e, ansiyete dediğimiz, e, psikolojik anlamda veya obsesif noktada belirgin, e, sıkıntıları beraberinde getirebiliyor. Tabii biz psikolog değiliz veya bu işin, e, uzmanı değiliz ama özellikle çevremizdeki öğrenci arkadaşlarımızdan, bu hazırlığı ortaya koyan arkadaşlardan, e, bu gibi durumları duyuyoruz. İbadet ve dua için zaman ayırın. Her gün en az on dakika sessiz olarak oturun, tefekkür edin.
Düzenli uyuyun. Şu andaki uzmanların en fazla uyarı yaptığı konulardan bağışıklık ve düzenli uykunun geldiğini biliyoruz. Her gün on otuz dakika arasında yürüyüş yapın ve yürürken gülümseyin. Tabii şu anda kovid on dokuz virüs salgınından dolayı biliyorsunuz insanlar arasında bir sosyal mesafe bırakmamız gerekiyor. Ve bu e, durum normalleştikten sonra gerçekten düzenli yürüyüşlerin faydası olacağını düşünüyoruz. Hayatınızı başkalarınkiyle karşılaştırmayın. Onların seyahatinin nasıl olduğuna dair hiçbir fikriniz yok. Yine kontrol edemeyeceğiniz olumsuz düşüncelere sahip olmayın demiş e, Nevzat Hoca. Bu kontrol edemeyeceğiniz olumsuz düşüncelere sahip olmayının devamında bunun yerine enerjinizi şu an için harcayın. Nefes aldığınız her anın kıymetini bilin ve keyfine varın. Sadeliğin güzelliğini keşfedin. Hayatı çok da ciddiye almayın. Fani olduğunuzu unutmayın. Kıymetli enerjinizi başkaları hakkında konuşarak boşa harcamayın. Suizandan kaçının. Kıskançlık, çekememezlik zamanın boşa harcanmasıdır. İhtiyacınız olan her şeye zaten sahipsiniz diyor yine Nevzat Hoca. Bunun e, devamında geçmiş meseleleri unutun. Kişilerin geçmiş hatalarını hatırlatmayın. Bu durum mevcut mutluluğunuzu bozar. Hayat birisine kin duyarak zamanı boşa harcamak için çok kısadır. Kimseden nefret etmeyin. Geçmişinizle barış yapın ki şimdiki zamanı bozmasın. Hayatın bir okul olduğunu ve öğrenmek için burada olduğumuzu unutmayın. Problemler cebir dersi gibi gelip giden, ancak aldığımız derslerin bir ömür boyu devam ettiği eğitim programının bir parçasıdır. Daha fazla gülümseyin, pozitif olmaya çalışın. Her tartışmayı kazanmak durumunda değilsiniz. Aynı fikirde olmasanız da anlaşın. Bence şu an günümüzdeki insan yapısının en önemli üzerinde durması gereken noktalardan biri bu. Biliyorsunuz ki e, biz ayrı fikirlere, ayrı ideolojilere, ayrı dünya görüşüne sahip olabiliriz. Ama ortak bir noktada buluşmak, dayanışma içerisinde olmak gerçekten çok önemli. Ailenizi sık arayın. Yine her gün diğerlerine iyi bir şey verin. Gülümseme, teşekkür, iltifat, yardım, destek ve moral gibi. Herkesi her şey için affedin. yetmiş yaşından büyük ve altı yaşından küçük kimselerle vakit geçirin. Her gün en az üç kişiye gülümseyin. Tanımadığınız birine selam verin.
Başkalarının sizin hakkınızda ne, ne düşündüğünü ile ilgilenmeyin. Aslında en fazla yaşadığımız sorunlardan birisi e, biz hayatımızı başkalarının bizim hakkımızda ne düşündüğüyle ilgili geçiriyoruz. Bununla ilgili kafamızda değer yargıları oluşturuyoruz. Allah her şeyi iyileştirir. Şu an fark etmesek de yaşadığımız her şey iyiliğimiz içindir. Bir durum iyi veya kötü olsun, nasılsa değişecektir. Durumu kabullenin. Nasıl hissederseniz hissedin, kalkın, giyinin ve ortaya çıkın. Kendinizi eve kapatmayın. Tabi bu Nevzat Hoca'nın normalleşme sürecinde insanın normal hayatında yapması gereken noktalarla ilgili ortaya koyduğu belki e, öneriler. En iyisine henüz sıra gelmedi. Sabah canlı olarak uyandığımız için Allah'a şükredin. Maneviyatınız daima mutluluğunuzdur. Hislerinizi önemseyin. İnanın, dua edin, gerekeni yapın ve gerisini ilahi akışa bırakın demiş Nevzat Hoca. Gerçekten e, mutluluğun reçetesi için aslında önemli uyarılar. Birçok noktada aslında bizim bilmiş olduğumuz şeyler. Ama günlük hayatımıza bunları uyarlamamız gerekiyor sevgili gençler. Şu anda belki zor bir dönemden geçiyoruz. Ama her biliyorsunuz gecenin bir sabahı var. O sabahta da güzel şeylerle uyanmış olmak gerekiyor. Çalışmalarınızı aksatmayın. Yani uzaktan eğitimle ilgili birçok programdan faydalanıyorsunuz. Hangi sınava hazırlanırsanız hazırın, tekrar programları, bol soru çözmek bunun için önemlidir. İnşallah sizlerle bol bol seminerler yapabileceğimiz, sizleri yönlendirebileceğimiz, yüz yüze görüşebileceğimiz günler de gelecek. Dediğim gibi e, sosyal medya hesaplarından e, bizlere ulaşabilirsiniz. Karşılıklı olarak bu anlamda soru yöneltebilirsiniz. Biz de mümkün olduğu kadar bu sorularınıza ve yardımlarınıza cevap vermeye çalışıyoruz. Ben hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Ee, evde kalın, evde hayat olduğunu söylüyoruz. Sosyal mesafeyi koruyalım. Bu bilinçte olduğunuzu her zaman biliyoruz. Sizleri seviyoruz. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum.